Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Seçkin. Bugün yanımda Veysel'le birlikte Lumber Tycoon 2'nin yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Hoş geldin Veysel.
Hoş bulduk.
Bugün yapacaklarımız şunlar. Arabalarla dağa çıkacağız ve firewood keseceğiz. Lav odunu falan keseceğiz işte.
Öncelikle ben sawmill alacağım en büyüğünden.
Getirip dönüştüreceğiz.
Bu parayı da yan çarımdan gönderdim. Çünkü 20K kasmak bu çarda zor olduğu için yani işte yarım saat uğraşacağım ama bir 5 dakika uğraştık seçkinle birlikte.
Aynen.
20K geldi. Yani şu muydu? Aynen. 15.500.
Oğlum, çara yine açtık. La aldığımıza bak. Bu arada gençler firewood ama Fireaxe aldım.
Benimki değil mi?
Veysel'de de var. Hayranlardan gelmiş. Dün oyundayken gönderdiler baltayı. Bende de var, Veysel'de de var.
Aynen.
Daha abonemiz azken hayran çıktı. Allah. Lan.
Ne oldu lan?
Tekerim gitti.
Tamam git çağır şeyini.
<laughs>
Arabanı yerine. Şöyle ayarlarını vereceğiz şöyle. En büyük odundan çıkması için, yoksa ince ince çıkarsa da kamyonete koymak sıkıntı oluyor. Firewood'ları kesmek için Fireaxe kullanacağız.
Bir de arkadaşlar önceki bölümde yani dünkü bölümde sağ milim şey olmuştu. Fırlamıştı. Yenisini aldım. Çok kaybım var, çok. Bakalım Firewood bundan geçecek mi? Büyük ihtimal geçmeyecek.
Anca küçükleri şey olur, geçer.
Neyse çıkalım.
Bu arada arsayı da büyütmemiz lazım da. Onu da bir sonraki bölüme yaparız artık.
Olabilir.
Burada baltalar var lan. Çalma imkanımız yokmuş tamam.
Oo, bu ne lan böyle?
Yok oğlum yok, çal.
Şey yapmışlar, 9'lu balta bugünle yapmışlar.
Aynen gel.
Ama biri white liste eklememiş herhalde. Dışarıda kalmış baltalar. <clears throat>
Bu arada
Bu dağa çıkışın özel bir stili var.
Gel gel arka arkaya çıkalım kanka gel.
Özel bir stili var gençler. Şöyle kenardan gidince kayalar çarpmıyor. Dağa çıkınca zaten yukarıdan kaya yuvarlanıyor böyle.
Bakın taşlara çarptığımızda da işte böyle oluyor.
Ve öyle kalıyor.
Yok lan kalmadı.
Kayaların geliş yeri de orası. Ve firewood'lar. Öleceksin mi?
Yok.
Dünkü bölümde zombiyle altın ağacına gitmiştik. Aslında buradan da gidiliyor ama Veysel biraz zora yaptı.
Aynen şuradan da gitmek var.
Ben küçük bir tane ağaç alacağım ya. Küçük bir tane yeter. Şunu kessem yeter.
Ben şunu kaldırırım kardeş. Kestikten sonra Shift artı ASD ile WASD ile aşağı fırlatacağız şöyle. Oradan indirirseniz taşlar arkadan geldiği için çok zorlanıyorsunuz.
Aynen şöyle uçurumdan yuvarlayınca aşağıda duruyor. Kimse dokunamıyor zaten whitelist eklemediğimiz için.
Tamam gel.
Bir araba yeter çünkü, yani bir odun yeter çünkü arabalarımız küçük.
Bence buradan inmeyelim lan. Çünkü ters dön.
Ben indim valla.
Ters mi döndü?
<laughs> Ağacın üstünde kaldım.
Dur lan dur, ben buradan ineceğim kardeş ya. Aa lan taşlar kapatmış.
Lan araba ağacın üstünde kaldı.
Ulan ya taşlar örtmüş lan yolu. O yüzden ben de buradan ineceğim.
Lan araba ağacı var, araba ağacı var. Ulan ya.
Ulan ben de burada kaldım.
Hadi be. Araba kurtarma işlemi başarısız. Araba ters döndü.
Bendeki de öyle. Bendeki üstteki dağda kaldı ya.
Heh.
Ters dönük şekilde.
Buraya sansür ekleyip keseceğim, sonra bir şeyler yapacağım buraya. Ben direkt ağacı sürsem götürsem ya.
Aynen ben de keseceğim.
Ben direkt ağacı götüreceğim.
İyi tamam gel götürelim.
Hangisi senin?
Şu benimki. Tamam sen çek kendi ağacını.
Bunu sürükleye sürükleye götüreceğiz herhalde, değil mi?
Aynen. Öylesi daha mantıklı.
Evet arkadaşlar geldik. Ağır amelelik sonuçlarında ağacı buralara kadar getirdik. Veysel'in Tycoon'unu görmüyoruz ama bizim Tycoon böyle.
Ben kesmeye başladım. Hiç hile kullanmadan geldim buralara. Onu da baştan söyleyeyim.
Emeğimizin hakkı.
Bakalım firewood giriyor mu? Bir parçası girdi. Zor bela. Evet, sıradaki parça.
Ben de arsamı büyüteceğim. İşte 19K'lık kamyonet vardı ya.
Hı.
İşte bir de ondan lazım bana. Yani başka ihtiyacım yok benim. Bir o kamyonetten alsak.
Maliyetli maliyetli.
Aynen.
Hadi lan gir lan. Hayır. Girmedi.
Neye girmedi?
Gençler baskın yedim. Kusura bakmayın. <laughs> Video devam ediyordu ama baskın yedim.
Ben tüm ağaçları sawmill'den geçirdim, satmaya götürüyorum şu an.
Oğlum ağaç var ya, milim farklı geçmiyor Sawmill'den, milim milim.
Sen gel benim sawmill'le şey yap. Aa lan dur dur.
Bir dakika, whitelist'ten bir çıkarsana bir.
Çıkardım.
Tamam. Evet gençler, geldik. Odunların hepsini sattık. Veysel'in bayağı parası oldu, benim olmadı. Neyse boşver.
Ben de önceden vardı zaten.
Neyse ne, para paradır. 6K'mız oldu. Firewood'a çıktık bugün. Başka yapacak bir şey
Kaldı mı?
kalmadı diyelim. Bir de şeye gösterelim istersen, Rookie X'in gidiş yerini gösterelim.
Dur bakayım, TNT ile patlatmışlar mı?
Patlat.
Tamam patlatmışlar, gel.
Bekle. Bir tane Rookie alayım da. O ileride ağaç var.
Tamam al sen. Ağaç benimdir kardeş.
Dokunuluyor mu? Za.
Buklu ya, boş ver.
Oo. Fena koydum ha.
Oğlum bendeki şey git. Gitmiyor lan. Bir tane vurdum bozuldu.
Bir daha koyacağım. Pat.
Za. Tam gel gidelim.
Bu Vent Fire Axe or the Shark. Shark derken
Shark
keskinlikten mi diyor yoksa baltayı mı kastediyor?
baltayı kastediyor herhalde.
Oğlum Shark diye balta yok ki.
Bilmiyorum. Rookie diyorlardı belki. Gençler burası da böyle. Dağlarla kapalı burası ama birisi kırmış, açmış. Ve burada önceden Snow Glow Wood vardı. Altın sarılı.
Yılbaşında vardı.
Belki gelebilir ve gelse güzel olur aslında. Önemli bir ağaç. Gelse ben satmam. Şey ileride herhalde.
Aynen.
Orada mı?
Gel burada burada. Kartal aynen burada gel.
Hani gençler Rookie X buradan yapılıyor. Şu
Kartal'ın efsanesi diye geçmesi lazım oyunda. Notları var bunun.
aynen her yerde diyor işte follow the eagle yazıyor.
Gizli notları oldu.
Şöyle bir yerde böyle bir mahzene iniş var.
Aa işte gördüğün gibi kartal şurada.
İndikten sonra şöyle bir yer var. Arkada da bakın kartal var. Bu heriflerin önüne yemek koyuyoruz. Yemek dediğim bir
Bu dur dur. Buna ampul, buna kum torbası, buna da kurtçuk.
solucan. Solucan veriyoruz.
Yok oğlum, worms kurt değil mi bu?
Neyse neyse ne işte o yuvarlak şeylerden. Bunları koyunca şöyle tepeden Rookie X düşüyor.
Şu üstten balta geliyor.
Rookie X düşünce alıyorsunuz, kaçıyorsunuz.
Yani son kez şunların şu notlarını göstereyim. Sonra bir bölüm bitirelim.
Bir de şey oradaki gizli eve gidelim. O araba benim yalnız.
Ha tamam gel gidelim. Boş ver gel. Ya şu üstte de parkur var. Sonunda hiç ağaç falan yok. Çok saçma yapmışlar. Bari işte şu ağaçtan koysaydılar. Vardı ya sarı parlayanlar.
Snow Glow. Snow Glow ne?
Ha, bu arada bu şeyin altında pembe ağaç varmış.
Aynen ben gördüm.
Dur, ben de bakayım. Shift lock'u açtım.
Shift Lock'la zor görünüyor. Dışarıdan bakacaksın ona.
Dışarıdan mı bakacağız? Dur hemen bakalım. Ben de ilk defa bakacağım. Oğlum gözükmüyor ki lan.
Niye
Ya açacağım B2'yi söküp göreceksin ya. Ne uğraşıyorsun değil mi?
Hack hack günah günah. Gençler önceden görev varmış. Ben o görevi yapamadım ama Veysel yapmış. Snow Glow Wood'u alıp şuradaki kapağı açıp buraya şey ediyormuşuz. Bırakıyormuşuz.
Koyuyorduk işte burada ibre vardı. İşte koydukça ibre artıyordu falan.
Atayım mı baltayı? Ne olur acaba?
At bir. At oğlum at, boş ver ya.
Bir şey olmadı.
Lan. <laughs> Dur çekil. Oğlum dur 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 lan dur, gel bir gel bir gel bir gel bir. Ben çıkayım, kaldıracağım seni, dur.
Za. <laughs> Çık lan hadi. Çıkılır oğlum.
Oğlum
Evet arkadaşlar.
çıkılmıyor lan.
<laughs> Bölümün sonuna geldik.
Sen benden
<laughs>
örttü lan. Açsana.
Çıkamıyor mu?
Yok oğlum ya, sen in bir.
Bir dakika bekle bekle. Niye ineyim oğlum?
Ha tamam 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 çıktı.
Balta şey ağaç keseceksin.
Dur dur ulan. Bak şuraya bastım da çıktı. Ulan şimdi çıkabilirim.
Bekle keseyim bir tane.
Allah Allah, uğraştığım şeye bak.
Al şunu al. Al lan al. İp attım oraya.
Yolla.
Lan <laughs> ağaç satıldı.
Lan oğlum ağaç gitti.
<laughs>
Aa lan sattı mı?
Para gelmedi ama. Zaten satılıyor oğlum buraya. Ben buraya geliyor sanıyordum. Bütün ağaçları sattım buraya. Sonradan bir baktım yok. Para yok.
Tam ulan ya dur at bir.
Kapatalım sonsuzluğa.
Şunun üstüne şunları koyalım da kim saçmasın ya, böyle lanet yer mi olur? Tamam gel şu notları gösterelim.
Ha şeydeki değil mi? O marketlerin orada. Bir de buraya dair şeyler, notlar var.
Aynen. Şu kartalın şeyi işte. Efsanesi diye geçiyor.
Follow the Eagle falan filan yazıyorlar.
Bu arada kimsenin görmediği bir not varmış kanka.
Ben çoğu notu gördüm.
Şeyin ne?
Ben çoğu notu gördüm ben.
Yo yo, anca işte Beatles'ta görme varmış. Duvarın arkasındaymış.
Hangi duvar işte?
Gel gösteririm ben sana.
Landstorm mu?
Aynen, hayır şeyde lan şeyde markette lan store'da da var da farklı.
Ben gördüm hepsini.
Gel gel oğlum, var bir tane. Dur ilk bir gösterelim. Bakın burada kartalın simgesi var.
Aynen. Bir dakika şöyle bir biraz okursak. Builderman diyor. Bir dakika ne diyor? All that glitters is gold diyor.
Ne diyor lan?
Başka? Ha,
How to get free Robux diyor oğlum ya. Bizi mi kandıracak? Gel gel. Şu üstte var.
Robux mu diyor? Üstteki mi? Ha üsttekini gördüm ben. Başka? Aynen. İlk önce bir şuraya gidelim.
Ya oğlum bak ilk gel, ilk ben çıkacağım gel.
Aa çıktı.
Eyvallah. Evet, ulan hadi.
Aa.
Tamam lan tamam.
Lan çıkmıyor.
Burada gizli bir not var.
Çıkmıyor. Lan çıksana.
Gel gel.
Lan harbi çıkmıyor.
Rumors hakkında Ruki diyor. Ampul yerler, bulbs, ampul, light, ışık.
Ampul ışığı işte.
Işıklı ampul yerler, also ama duck, ördek mi?
<laughs> Ha bak ya bir dakika dur bak şimdi. Ruki'nin şey hakkında diyor. Diyor bazıları diyor ampul yer diyor. Bazıları diyor ördek şeklinde bir ne bir şeyler diyor. Ördek falan diyor. Gusmanak diyor. En ducks. Adamın kafası ördek şeklindeydi oğlum.
Hayır, secret diyor, gizli. Jealous ne lan?
Ya boş ver ya.
Jealous.
Aşağı in, bir tane daha not var. Arkadaşlar oradaki not öyleydi.
Aynen şöyle göstereyim.
Başka bir nota gelirsek şurada. Gel gel.
Gel gel şurada var.
Fıçıların arkasında gel.
Aynen.
Arkadaşlar burada
Burada da onun devamı galiba değil mi?
Rumors Draw Cat diyor. Offer people.
Go to also eat sand diyor.
Aynen.
Kum yer diyor.
Kum yer diyor. Aynen şu kum da şurada.
O kumda gel gel şurada.
Kum burada arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi Bag of sand.
Şöyle kum 1600 ya.
Gel gel kanka bak gel, bir gizli şey şurada bak. Tam bunun içinde şu duvarın. Aa bak gel, shift lock'la ben gördüm. Collect ticket inside diyor, gel. Shift lock'la bak bir içeriye.
Aynen. Collect Cat Inside diyor da ne işe yarıyor?
Collect inside diyor. İçinde.
Bir de gençler şöyle baktığınız mı bakın şurada bir yer var.
Inside neydi lan? Gizli miydi?
Orada da önceden Beta X varmış. Yani bakın işaretleyeceğim ben orayı. Şurada Beta X oluyormuştu. Veysel bir dur be.
Dur ben de hiç görmedim.
Ya orada bir gittim.
Aa, arkadaşlar gördüğünüz gibi
Ve balta gitmedi lan.
<laughs> böyle yerlerden düştü mü? Balta gitmiyor.
Bilmiyorum. Bir tane daha var. Kart. O da şey o kulübenin orada herhalde. Follow the Eagle yazıyor.
Ne oluyor?
Yani kartalı takip et diyor.
Bir tane de işte Lens Store'da var.
Gel gel. Ha, bir gelmişken Land Store'a da gidelim bir.
Gel onu göstereyim.
Şimdi bu Land Store'dakini okumak biraz zor.
Şu duvarın arkasında.
Şöyle bakınca görünmüyor ama şuraya gelip böyle mouse'u geriye çekmeniz lazım.
Şurada.
Bir dakika Veysel bir çekilsene. Ha, çekil çekil, göreceğim onu.
Dur. Dur lan dur bekle.
Aa, gördüm.
Aa ben görüyorum.
Orada eat dirt, eat worm, drywall, lick statue steals falan diyor.
Rumors about ıspanak. Ha, bak.
Şey diyor, kum yiyor, bir de worms yiyor.
Kum lan yok lan 4 kir miydi?
Toprak mı öyle bir şey demek.
Aa doğru toprak.
Eat worm diyor. Yani o worm da şeyde satılıyor.
Worms.
O dinamitçinin orada satılıyor. Dün göstermiştik dünkü bölümde.
TNT'ci abinin orada satılıyor.
Herhalde bu her kartta o bir insanın ne yediğini söylüyor. Bir de o insanın özelliklerini söylüyor. Steel falan diyor işte, bıçak falan filan diyor. Bıçak steel demek herhalde, bilmiyorum.
Hayır. Steel çelik olması lazım.
Çelik bıçak işte. Neyse, burada yazmıyor. Diğer tarafta yazıyor. Geçelim mi karşıya?
Gel gel gel. Aynen dur. Açayım ben.
Sen açacaksın tabii. Zengin çocuk.
Oğlum ben tam laktayım sandım lan.
Vay be.
Thanks.
Hadi be köprü, ömrümü yedim be. Araban sıkışır bak.
Hep şey çekiyorum bak.
Za.
Ulan.
Kapıyı açalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Illuminati var. Oyunun bir Illuminati ile bağlantısı var. Şurada bir dünya haritası var, ne alakaysa. Türkiye'de de şurada. Aynen Türkiye görünüyor mu? Görünüyor lan. Türkiye görünüyor. Dın dın dın. Follow the Eagle yazıyor. Burada da yani kartalı takip et diyor. Ama nerede olduğunu pek bilgi vermiyor. Maalesef. Aynen uzun sürdü.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Görüşürüz.